<laughs> Evet, teşekkür ediyorum. Gracias, gracias. Danke, danke, danke.
¿Hablan español?
Hadi iyisin kız.
Poquito. Poquito.
İyisin İyisin hadi.
Él habla mejor. Perfecto.
Kaptın, kaptın indirimi.
Eh, los dos poquito.
What do you think about this indirim in Turkish, descuento in Spanish?
Muy bien.
Muy bien. You satisfied?
I'm really satisfied.
Okay. Abi cağ kebabını biliyormuş. Almanya'da, Mannheim'da.
Çar kebap, İskender. Çok güzel tantuni.
İyi.
Tantuni. Mexican tantuni.
Kanalın adımı Parmesan Adam koyduk. <laughs> Yani yabancı dillerde, başka ülkelerde biliyorsunuz eee, Adam diye bir isim var. Bizde adam, onlarda adam, bizde adam demek, onlarda Adam eee, bir erkek ismi. Bana Adam diyor bazen de. Komik yani. Adam, sorry Adam. Dünyayı neden geziyorsun diye soracak olursanız cevabım, dünyayı gezerken keşfedip öğreniyorum. Unutulmaz anılar biriktirip çok güzel arkadaşlıklar ediniyorum. Tıpkı bu gezgin Alman çiftle olduğu gibi. Cancun'da kaldığım hostelde tanışmıştık. Türk mutfağı ve Erzurum'un meşhur cağ kebabı hakkında uzun bir sohbetten sonra o kadar iyi anlaştık ki ertesi gün seyahatlerimize beraber devam etmeye karar verdik ve uzun bir süre ayrılmadık. Meksika'yı beraber keşfederken beraber gülüp eğlendik, beraber yorulup beraber dinlendik, beraber yemekler yapıp aynı sofrayı paylaştık. Meksika'da cağ kebabının böyle güzel bir arkadaşlığa vesile olması da hikayenin en komik tarafı diyebilirim. Dediler gel. Ben de tam sıkıntı yok, beraber gezelim dedim. Playa del Carmen'e gidiyoruz yani bu minibüsle.
Bente ve Florian'la birlikte iki Alman arkadaş, bir Alman çift beraber Playa del Carmen'deyiz. Yeni geldik. Yemek yiyecek bir yer arıyoruz. Yanımızda bir vejetaryen hanımefendi olduğu için eee, uygun bir yer de arıyoruz her birimize. Buradaki aldığım ilk izlenim aslında burasının eee, lüks bir deniz mekanı olduğuna dair. Çok yapılacak bir şey e, varmış gibi hissetmedim.
zweihundertfünfzig. Ähm, aber das ist also kostenfrei, aber
Bu gidişle Almanca öğreneceğim. <laughs> Öyle gözüküyor.
ähm, was ja eigentlich für den ganzen Tag nicht ist. Ich dann halt meine
Aber du hast den ganzen Tag nicht am Strand.
I don't like this Parmesan actually.
Afiyet olsun.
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 Afiyet olsun arkadaşlar.
Afiyet olsun.
Makarnamızı yiyoruz.
Du hast zwei Chilis, du musst aufpassen. Oder einen.
Dur ben de bir tadına bakayım ya. Tadına bakmadık. Günaydın, yani iyi akşamlar oluyor sizde herhalde. Bizim Merzifon'da hep avokado yerler. Aynen. Bayramda avokado ve papaya yeriz her zaman.